Bugün sokak seslerinde toplumun hayat damarlarından biri olan gelenek ve görenekleri konuşuyoruz. Bilgiye ulaşmanın son derece hızlı olduğu, teknolojinin gün geçtikçe ilerlediği iki binli yıllar sokaklara ne getirdi ve sokaklardan neleri götürdü? Adetler, töreler, gelenek ve görenekler bir toplumun kültürünü oluşturan temel taşlardan. Bunların bazıları yüzyıllardır değişmeden devam ede gelmiş. Anadolu'da hala yaşatılan bazı gelenek ve göreneklerin tarihsel sürecine baktığımızda bunu kolaylıkla görebiliyoruz. Anadolu insanı İslam'a uygun olan adetlerini korumuş, İslam'a aykırı olanları ise terk etmiş. Yüzyılların unutturamadığı gelenekler günümüzde şehir hayatının karşısında yenik duruma düşmüş görünüyor. Birçoğumuz anne babamızın köylerine uğrayacak olsak hala bir kısmına rastlayabiliriz. Belki bu kültürel zenginlikler bize epey yabancı da gelebilir. Fakat fark etmemiz gereken hızla yitiriyor olduğumuz bir sıcaklık ve samimiyet kaynağı var. Mesela Anadolu'nun herhangi bir beldesinde cenazesi olan ailenin evine konu komşu bir hafta boyunca yemek yapıp getirir. İnsanların birbirine sımsıkı kenetlendiği bir ortamdır bu. Gelenek ve göreneklerin özünde acıyı paylaşmak, sevince ortak olmak vardır. Belki de dede ve nineler eskiye özlem duymakta daha fazla haklıdır. Biz gelenek ve görenekleri sorduk. Bakın sesimiz sokakta nasıl yankı buldu.
Bu gelenek görenek dediğimiz şey tarih demektir.
İslam'ın buyurduğu şeye göre o bizim kültürümüz.
Hah, yani gelenek görenek deyince bunu derinden almak lazım.
Örf adet deyince aklıma dini şeyler geliyor, namaz geliyor, şey geliyor, saygı, sevgi, insanlar hoşgörü.
Birincisi terbiye.
Birbirlerine bağlılık.
İkincisi kültürümüz.
Mesela misafirperverliği vardır, şenlikleri vardır.
Gelenek, göreneklerimiz.
Saygı.
Tabii olmazsa olmazlarımız arasında.
Aslında kültürümüz çok zengin de.
Tabii o ta padişahlık döneminden kalan bir şey.
Biz değerini bilmiyoruz, biz değerlendiremiyoruz.
Genelde yaşanıyor bence.
Bizim geçmişimiz, geleneğimiz, göreneğimiz, yani örfümüz, adetimiz deyince.
Şimdi örf adet dediniz. Örf adet eskisi gibi örf adet diye bir şey yok yani.
Şöyle bir e, oturup akıllıca düşünmek lazım.
Vallahi şimdi e, genellikle görenekler, o aletler kalkmış. Anladın mı? Avrupa neyse biz ona da yapmışız.
Hele özellikle son zamandaki gençler Avrupa deyip duruyor.
Tabii nesil ilerledikçe dediğine hak veriyorum, söylediğine.
Avrupa'nın geleneklerini, oranın uyum sağlaması için çaba harcaması yani bizim için endişe. Ben şahsen endişeliyim.
Yani yeni nesil değişik biraz.
Çok fark var eskiyle yeni arasında.
Valla bakıyorsun evvel adam Amerikan tıraşı olur. Baba niye biz Osmanlı tıraşı olmuyoruz ki, niye Amerikan tıraşı oluyoruz?
Bu ne demek?
Buna niye sahip çıkmıyoruz? Güzel bir soru.
Hem öğrenmemek istememizden hem de...
Dese bu takımda hangi sporcu adı, yabancıları ismini bile biliyorlar. Ama bir sahabenin ismini sorduğu zaman bilmiyorlar.
İştahımız var, işimize gelmiyor.
Yani boş yani, sallıyoruz yani. Kim ne bir şey derse hiç aklımız almıyor.
Bu çok e, Türkiye açısından, bizim Müslüman ülke açısından çok iyi bir şey değildir.
Şimdi çocuklarımızı yetiştirmek lazım.
Yani mutlaka öğreteceğiz yani. Onu öğretmek zorundayız onları.
Mesela diyecek ki bu yolun bu değil şudur. İşte Kur'an-ı Kerim öğretecek, camiyi şunu bunu. Her şeyde şu an en ufak bir çocuk internetten olay çıkmıyor.
Teknolojinin gelişmesi.
Tabii o şekilde etkiliyor. İnternet zaten başlıca nedenlerden birisidir bunun konuda.
Eskiden öyle değildi. Ben bildiğim göre mesela babam gel mesela bir toplantıda oturdukları zaman biz gidip üstüne çöküyorduk. Hani onu onlar bize zorla bunu yapın demiyordu ki.
Bunları hepsini öğretmemiz lazım. Çok e, iyi olur.
Derler ki eski bayramlar yok diye.
Evet, doğru demişti.
Halbuki bayramlar var ama insanlardaki muhabbet yok şu anda.
Tabii gençlikten dolayı olabilir.
Ama yine de geleneklerimizi bırakmamak zorundalar yani.
Daha yeni şeyler görmek amacıyla olabilir.
Bence bunlar yanlış abi.
E yok. Yani devir gittikçe değişiyor.
Ben Radhan Bayramov, Özbekistan doğumluyum. Özbekistan Samarkand. Büyükler gelince kalkardı ayağa. Yani konuşmazdı yanlarında.
Düğün dernek olduğu zaman büyüklerimiz toplanır.
Düğünlerimizde mesela kadınlar erkekler ayrı olarak böyle.
Büyüklerimiz toplandığı anda da zaten erkekler bir tarafta, bayanlar bir tarafta.
Onlar bizim geleneklerimiz ayrı ayrı. Yani erkekler ayrı, kadınlar ayrı.
En güzeli büyük hocalarımızı tanımak, büyük insanlardan nasihat görmek.
Yani onlar yaşayacak, gençler de onu yaşatacak.
Onları yaşatmak, İslam'a göre yaşamak.
Ki bu devam edip gidecek, süre gelip böyle devam edecek yani.
Tabii, muhakkak.
Eskiden mesela bir büyük büyük olsun, küçük olsun birbirine saygısı vardı, sevgisi vardı. Mesela bir büyük gördüğün zaman ağır yaşlı olsa şey olsa saygı verirdi, yardımcı olurdu, kaldırırdı. Şimdi büyük büyük, büyük bir yaşlıyı gördüğü zaman, bir çocuk gördüğü zaman arka taraftan geçiş, görmemezlikten geliyor.
Yani ana babamızın sözüne bakmak, saygı etmek, büyüklerimize saygı etmek.
Ailelerimizi, büyüklerimizi, memleketimizi, vatanımızı, tarihimizi bilmek demektir. Ve de memlekette olan dedemizin, ebemizin bıraktığı bir tarihi eserler.
Çocuğunu alacaksın, gezdireceksin tarihi yerlere, daha tarihi dokuları göstereceksin.
Okuma olsun, şey olsun, eğitim olsun, hani ne olur olsun hep böyle elimize gelen kadar mücadelemizi veriyoruz.
Hanım yaşıyor, ben yaşıyorum ama benim çocuğum e, yandaki komşuya bakarak e, biraz da farklı değişiyor.
Bazen arkadaş ortamından oluyor. İşte arkadaşlara takılıyorsun, unutuyorsun. İşte arkadaşlar ne yapıyorsa sen de onu yapıyorsun. Arkadaşlar geziyor dolanıyor, sen de gezip dolanıyorsun.
Bir de ki aileden oluyor bu. Aile nasihat verirse oğluna, çocukların dizinin önüne oturtup konuşursa, oğlum böyle yapma, böyle yap. Tabii ki annelerin sözüne, babaların sözüne bakarlar.
Tabii ya, öğüt vermesini isterdim de işte. Yani bende olan şey işte karşımdakinde de olması lazım.
Yani insanlar değişiyor, hani eski, eskiye oranla insanlar değişiyor.
Düşünsenize ya, genç çocuklar şimdi hep tinerci olmuş, balici olmuş.
Çünkü örfümüz, adetimizi yaşatamadığımız sürece
çoluğumuz çocuğumuz öyle gidiyor bakayım.
Allah yardımcımız olsun, ne diyebiliriz ki?
Allah işimizi hayra yazsın ya.
Şimdi İslam dini bütün e, insanlığın e, temel mutluluğunu temin için gönderilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şeriflerinde buyurduğu gibi ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Şimdi biz örf, adet, gelenek, görenek, töre dediğimiz zaman bütün bunların temelinde olması gereken zaten bizim halkça ve milletçe, ülkece benimsemiş olduğumuz e, adetlerimiz, gelenek ve göreneklerimizin temelinde de ve bugüne kadar e, süre gelen, devam ede gelen e, bizim adetlerimizin temelinde de hep güzellik, güzel olma, e, insanlar tarafından bir beğenilme var. Zaten güzel olmayan, çirkin olmayan e, bir takım adetler, gelenekler, görenekler ve töreler de varsa bunlar zaten toplum tarafından dışlanmıştır. Bunlar e, zaten insanlar tarafından beğenilmeyen, örneğin bir kan davasının devam ettirilmesi zaten bu e, hiçbir kesim tarafından sevilmeyen, bazı kişilerin üç beş kişinin bir araya gelerek devam ettirdiği şeylerdir ki bunlar zaten İslam'ın tasvip etmediği şeylerdir. Ee, İslam'ın tasvip ettiği adetler, gelenekler, göreneklerin temelinin hepsinde güzel ahlak prensibi bulunması gerekiyor. Şimdi e, milletleri, bir e, devleti, e, ülkeyi ayakta tutan e, elbette ki maddi unsurlar da var. Yani ekonomi her zaman önemli. Ama bunun yanında e, bizim sahip çıkmamız gereken manevi unsurlar da var. İşte bunlar az önce bahsettiğimiz temelinde güzel ahlak olan geleneklerimiz, göreneklerimiz, adetlerimiz de olması gerekiyor. Ha, bunları kaybettiği zaman bir toplum ne oluyor? O zaman büyük alimlerin, düşünürlerin, bilginlerin, İbn Haldun'un e, da dediği gibi mukaddimesinde e, insanlar artık bir çöküşü yaşamaya başlıyorlar. Bizim o güzel adetlerimiz, güzel e, geleneklerimiz e, kaybedildiği zaman ki biz bunun örneklerini e, Avrupa'da görüyoruz, Batı'da görüyoruz. E, ki zaten onlar bu e, hasletlerden, bu güzel e, yetilerden yoksundular. E, bir takım modernleşme e, adı altında yeni nesil e, tamamen onları kaybettiler. Ha, bizim elimizde hala var. Biz hala kaybetmedik. Yani ülkemiz olarak e, elimizde hala o güzel adetlerimiz mevcut.
İşte insan diğer bir insana karşı bu güzel e, hasletleri, özellikleri taşımadığı zaman, e, ona yöneltmediği zaman ne olur? Toplum tamamen örften, adetten, iyilikten, güzellikten, saygıdan, edepten, hasılı kelam e, yaşanılacak bir ortam e, artık kalmayacaktır. Bu da e, demek ki bize düşen görev, vazife, büyüklerimizden devraldığımız veyahut da kitaplarda bize öğretilen e, güzel örf, adet ve gelenekleri yaşatmamız ve küçüklere de örnek olmamız, yaşantımızda örnek olmamız gerekiyor. Bize düşen vazife bu hususta gerçekten çok büyük.